Kijk dan hoe duizenden touwtjes uit de boom groeien. Bak o halde veya bak o zaman nasıl binlerce ipçik, touw, ip, touwtjes, küçültme eki, uit de boom groeien. Yani ağaçtan groeien büyümek, büyüyorlar. Bekijk, kijk en bekijk. Bu gelince burada manadan daha çok normalde kijk naar'la prepozisiyle kullanılıyor. Bu gelince o kalkıyor. Luister'de de var aynısı. Luisteren naar normalde ama beluister olduğunda naar'a ihtiyaç kalmıyor. Manası değişmiyor bunlardan. Bekijk het einde van ieder touwtje. Yani her bir ipçiğin ieder sonuna bak. Daaraan orada zijn diamanten, orden, giften en geschenken vastgebonden. Vastbinden yani bağlamak. Diamanten elmas, orden sipariş, giften hediyeler, geschenken ihsanlar. Bunların hepsi meyveye işaret ediyor tabi. Oraya bağlanmış. Het einde van ieder touwtje. Her bir ipin ucuna, sonuna yani dalın ucunu kastediyor. Asılmış, bağlanmış. En zij bieden een ieder het hem toekomende geschenk aan. Aanbieden, sunmak. Yani onlar sunuyorlar. Een ieder, iedereen. Onun sinonimi herkese yani her bir kimseye hem toekomende geschenk. Yani ona uygun meyveyi takdim ediyorlar. Ja, besef je dan niet wat voor een dwaze houding het is om zo'n Heer die van achter een zo verbazingwekkende sluier van het verborgene zulke prachtige giften en geschenken voor zijn schepselen tevoorschijn brengt, niet te erkennen en hem niet te danken. Besef fark etmek. Yani fark etmez misin o zaman? Wat voor ne çeşit, nasıl? Een dwaze houding, tutum demek houding. Yani nasıl bir aptalca bir tutum olduğunu fark etmez misin? Het is'le beraber. Ne için? Om te erkennen, te danken. Tabi burada hier, die. Burada yan cümlecik var. O da buraya kadar geliyor zaten. Yan cümleciğimiz die ile beraber şöyle. Evet. Uzun yan cümlecik ana cümleyi geçmiş, önemli değil. Yani om zo'n Heer niet te erkennen en hem niet te danken. Yani öyle bir zata onu tanımamak ve ona şükretmemek ne derece aptalca bir tutum olduğunu fark etmez misin diyor. Sonra Heer'le alakalı, zatla alakalı ek bilgi veriyor. Die. Van achter een zo verbazingwekkende sluier van het verborgene. Verborgene gizli demek. Sluier perde demek. Verbazing hayret verici. Van achter arkasından. Yani hayret verici bir perdenin, bir gayb perdesinin arkasından zulke prachtige giften en geschenken. Yani ne muhteşem, prachtige, harika hediye ve ihsanları voor zijn schepselen, mahlukları için tevoorschijn brengt. Ortaya çıkarmak hep beraber. Tevoorschijn görünmek, voorschijn brengt ortaya çıkarmak. Yani mahlukları için ne muhteşem hediye ve ihsanları Gizlilik perdesi, hayret verici gizlilik perdesi arkasından ortaya çıkaran zatı tanımamak, erkennen kabul etmek demek. Onu kabul etmemek ve ona teşekkür etmemek ne aptalca bir tutum olduğunu fark etmez misin diyor. Wil je hem niet erkennen, erkennen kabul etmek. Onu kabul etmek istemiyor musun? Wil je hem niet erkennen, dat ben je toch gedwongen om te zeggen. Dwingen zorunlu olmak, mecbur etmek, gerektirmek, zorlamak, zorunda kalmak. Yani demek zorunda kalırsın. Onu kabul etmedin mi başka şey yok. Toch kesinlikle. Yani başka şık yok çünkü. Onu kabul etmek istemiyor musun? Ki o zaman mecbursun demeye. Ne diyecek? Deze touwtjes brengen vanuit hun uiteinde diamanten en andere geschenken tevoorschijn en bieden deze aan. Yine burada görüyoruz. Brengen tevoorschijn yerleri değişiyor. Bu da dilin heyecan kısmı. Kesim yani meydana getirmek yine. O zaman şunu demek mecburiyetindesin. Bu iplikçikler, bu dallar yani hun uiteinde bu isim yani het uiteinde son uç nihayet. İkinci manası da afloop van het jaar. Yani yıl sonu, yıl bitimi manası da var bunun. Tabi burada uç demek. Yani dalların bu ipler uçlarında, evet uçlarından, vanuit ondan, uçlarından elmas ve diğer ihsanları ortaya çıkarıyorlar ve bunları sunuyorlar. Bieden deze aan. Mens, insan demek. Mensen çoğulu bunun. Mensheid insanlık demek. Buradaki men onlara da benziyor. Kör noktası bunun. Bu hani bizde derler böyle yapılmalı, böyle denmeli veya böyle deniyor, böyle söyleniyor. Genel bir manası var. Yani dolayısıyla bu durumda her bir ipçiğin tüm bir saltanatın manası atfedilmek zorunda kalınır yani. Daarbij böylece, daarbij maakt toch een onzichtbare hand voor onze ogen deze touwtjes en bevestigt aan hen de geschenken. Yani yukarıda garip olduğu için iki tane anlamsız şey söyletti. Böylece maakt toch een onzichtbare hand görünmez bir el. Voor onze ogen gözlerimizin önünde deze touwtjes bu ipleri yapıyor. Yani bu ipleri gözümüzün önünde görünmeyen bir el elbette yapıyor. En bevestigt aan hen dallar, touwtjes onlara. Bevestigen iki manası var. Genelde bildiğimiz manası teyit etmek, onaylamak. İkinci manası sabitleştirmek, tutturmak, yerleştirmek manası. Dolayısıyla böylece gizli bir el gözümüzün önünde bu ipleri yapıyor ve onlara ihsanları, hediyeleri tutturuyor. Dat houdt in, yani bu manaya gelir ki dat ieder ding in dit paleis veel sterker verwijst naar een wondere bewerkstelligende hier dan naar zichzelf. Verwijst naar beraber gezer her zaman görüyoruz. Bu naar da ona ait. Yani işaret eder, onu gösterir, ona işaret eder. Her bir şey bu sarayda gösterir. Burada dan olunca kendisi zichzelf yani kendisini göstermesinden daha Şiddetli, veel sterker, kendisini göstermesinden daha şiddetli, een wonderen bewerkstelligende Heer. Bewerkstelligen icra etmek, ortaya koymak demek. Yani mucizeler yaratan bir zatı işaret eder. Kendisinden daha çok. Bu sarayda her şey. Erken je hem niet, dan onu kabul etmedin mi? Dan verlaag je jezelf. Zich verlagen alçalmak demek. Burada je olunca onun zich'i jezelf yani alçalırsın. O zaman alçalırsın. Alçalma sebebi door'la geliyor. Door een loochening van al deze dingen. Evet, bütün bu şeyleri çoğul olunca de woord'a dönüşüyor ama ding het woord olduğunu görüyorum yine burada. Bütün bu şeyleri inkar ederekten alçalırsın. Verlagen veya verhogen hep tot'la gezer onlar. Çünkü alçalmak ve yükselmenin seviyeleri var onların. Bu tot e kadar manası veriyor. Honderdvoudig, 100 defa alçalırsın. Een wezen, bir mahluktan tot een wezen lager dan een dier. Yani bir hayvandan 100 derece daha aşağı bir mahluka dönüşürsün diyor. Bütün bu şeyleri inkar ederek onu tanımadın mı bu durumlara düşersin.